Merhaba canım, hoş geldiniz Koç burcu. İnşallah iyisinizdir. Yani bir bakım, yani bir kahve falı enerjimizle geldik, güzel enerjimizle. Sizler de hazırsanız güzel enerjilerinizi yorumlara bekliyorum. Evet, bir bakalım. Bak burada bir kuşum var. Görebildin mi? Bu kuşun kanatları ikiye doğru aşağı doğru sarkmış. Ya aslında burada hani bir kanadı kırık gibi hissetmek diyeceğim ama senin bir kuşun var. Kuşun sağlıklı duruyor ama kanatlarının aşağı doğru olması senin bir hal, bir çözüm yolu bulamama, bir hal çaresi bulamama, belki ikilemde kalmak bak. Birçok ikilem. Ve bundan dolayı o kuş havalanamıyor. Bak dipte kalmış. Bir enerjini yukarı taşımak için artık bazı şeylerden belki feragat etmelisin. Belki canım benim o kuş özgürlük alanınız, bağımsızlık alanınız. O alanı koruyarak bazı çalışmalar yapmalısın. Bu kuş demek yani kendi değerlerine sadık kalarak yaparsan çalışmalarını kanatlanıp uçacaksın. Yani işte baskı altındasın belki, bir takım manipülelerdesin, belki birilerinin manipülesine geliyorsun, başka şeyleri var. Belki bir iş yerindesin, bir mobbing. Bunlardan çıkmak istiyorsun. Ve bu kuş baskılayıcı şartlar, kısıtlayıcı evreler ve bundan dolayı dipte kalma enerjisi var. Yine şöyle bakarsak, bakın bir kuş kanadı değil de şurada bir göz var. Görebiliyor musun? Tek bir göz. Bu tek göz nazarım var demek. Dışarıdan biri seni takip ediyor demek. Yani çok kötü yönlü, çok bilmem ne yok. Takip ediliyorsun. Belki işte sosyal medya üzerinden takip ediliyorsun. Bunlar var. Yine ikilemlerin ucunda da şey var. Bak ikilem olarak yorumlamaz. Şöyle bakarsak. Ellerinde tepsi olan insanlar. Bir kız isteme, oğlan evlendirme, bir şeyin kutlaması için bir merasim, bir makas, bir kurdele kesme, bir açılış töreni, her şey olabilir. Nikah tazelemeden tut her yere gider bu olay canım benim. Ama sen şu kuşunu burada tuttuğun vakit hani bu daha sonraya kullanabilecekleriniz de olabilir. Yani daha sonra kullanırım babında sakladıklarınız da olabilir.
Yoksa kuşun kanadında bir aksaklık yok. Gövdesinde bir aksaklık yok. Gayet de güzel ötüp bakın sesleri dışarı verebilmiş. R harfi, S harfi, E harfi, Y harfi çıkmış ağzından. F harfi çıkmış. Bir rakamı çıkmış. Yani demek ki sağlıklı. Ve sen sağlığında kullanacaksın bazı durumlarını. Yani kötü güne sakladığın çok fazla şey olabilir. Ya da kötü gün değilse bile işte aldıkların olabilir. En azından bir kıyafet olarak düşün. Şu gün giyeceğim. Şöyle olunca giyeceğim. Öyle yapmayacağım. Ne aldıysan giy. Ne aldıysan sür sürüştür, tak takıştır. Erkeksin bayansı fark etmez. Şurada yapacağım, şurada. O gün gelmeyebilir. O gün olmayabilir. O şartlar o şekilde desteklenmeyebilir. Sonsuza kadar saklayacak değilsin ya. Buradan bunu çıkardım. Ya da kendin için ertelediklerin varsa erteleme, bir an önce kullan. Ya zaten öyle auran, enerjin yükselecek. Daha başka nasıl yükselecek yani, sakla sakla. Bir de kendinize cimrilik enerjisi yapıyor olabilirsiniz. Bunu da biraz size söyleyeyim yani. Bir metabolizmal rahatsızlık olabilir. İşte zayıf olmak gibi, kilolu olmak tam zıttı. Yani birazcık belki onun açısından bir ya da başka bir sağlıksal sıkıntı. Belki birazcık sağlıksal olarak da kendini ihmal etmeyip ne yapacaksın? Yani şifalanmak için gerekli yerlere gideceğinizi söyleyelim. Ya da gitmeniz gerekliliğini. 23 rakamı var. Üstte de 3 rakamı var. 2 aslında aşk, duygusal birleşim, bir yere ait hissetmek. 3 para kapısını açacak bir sebep. Bir telaşım var. Apar topar, apar topar. Yani bekliyorsun, bekliyorsun, işler yığılınca mı hızlı hızlı yapmaya çalışıyorsun? Öyle de şey oldu, öyle de geldi. Planlı programlı ol. Koç burcunun şeyinde zaten planlı programlı olmak vardır. Bu aralar biraz kendine salmış da olabilirsin. Kendini bir özgürleştir, bir rahat bırak. Her şey sende toplansın, her şey sende olsun veya çok kontrolcü olmaktan çık sevgili koç. Yükseleniniz de koç olabilir dinlemek için, onu söyleyeyim. Ay burcun, güneş burcun. Bunu soruyorlar yorumlarda canım bana. Acaba yükselenim koç dinleyebilir mi? Ay burcum öyle. Tabii ki dinleyebilirsin. Bazen niyet bile yeterli oluyor. Ama tabii ki sen yine de kendi falını dinle.
Şöyle karıştırıyorum canım. Bir tarafa tutunmuş şekilde çıktı. Onun şeyi gelmez. Birazcık süzdürmek lazım. Ateş, başlangıç ve basamak basamak ilerliyorsun bak. Ve bir gruba dahil olmak. Bir etkinlikte faal olmak. Bak sen bütün basamakları teker teker tırmanmışsın. Şurada özel bir ortam var. Buraya dahil olmak istiyorsun. Kademece yükseliş. İşte mevkice yükseliş olabilir. Bak oradaki sıkışan kuş burada açıkta çıktı canım benim. Yuvasını bulmuş ve girmiş. Evlenmek, ev sahibi olmak, nerede ne yapması gerektiğini bilmek. Kuş muhabbet demektir bir de. Ateşte başlangıcı taşır. Burada da bir insan bak yine bir dışarıdan izliyor olayı. Bu sensin. Bir şeylere dahil olmadan dışarıdan izliyorsun. Evet canlarım, böyle geldi. Ateş enerjisi yine ateş grubu. Koç, aslan, yay olan biriyle anlaşmanız gerekliliğini söylüyor. Kendinize iyi bakın. Falımızı yorumladık. Her şeyin hayırlısı tabii ki. Ve yorumlar dediğimiz gibi yorumlara bekliyorum. Katıl butonuyla da katılıp üye olabiliyorsunuz sevgili Koç. Evet. Yine diğer şeylerimizde görüşelim. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.